Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere güzel bir yulaf tarifiyle geldim. Klasik yulaf lapalarından sıkılanlar ya da yulafı tam olarak nerelerde, nasıl kullanılacakları hakkında e, çok fazla bilgisi olmayanlar için harika nokta atışı bir video olacak inşallah. Şimdi ilk olarak şöyle bir su bardağı kadar yulafımız, pardon yarım su bardağı kadar yulafımız var. Bu yulafı e, bir kavanoz olur ya da kahvaltı yapacağınız herhangi bir tabak olur, onun içine koyup üzerine şöyle yarım su bardağı da e, inek sütü yahut herhangi bir bitkisel sütü kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar da yoğurt koyuyoruz. Ve bir tatlı kaşığı kadar ham kakao yahut normal kakao da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar granül kahve koyuyoruz. Burada kahve severler için e, güzel bir tat verecek ama istemezseniz koymayabilirsiniz. Ve son olarak da şöyle gösterelim. Tatlandırıcı olarak bal koyuyoruz. Bu da yaklaşık bir tatlı kaşığına aşağı yukarı tekabül ediyor. Burada pekmez de koyabilirsiniz. Ee, herhangi bir ısıya maruz kalmayacağı için e, pekmez yahut bal kullanmanız arasında bir fark yok. Bunları bir güzel karıştıralım. Karıştırdıktan sonra şöyle kapağını kapatıp bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Ben şöyle dün akşamdan hazırlamıştım zaten size gösterebilmek adına. Ee, bu tarifin bir gece buzdolabında bekletilmiş hali ve bunun da üzerine daha sonra şöyle ya şekersiz çikolata yahut bitter çikolatayı benmari usulü eritip şöyle bir kaşık kadar üzerine yayıyoruz. Ve şimdi bunu buzdolabına koyuyoruz. Bir on dakika kadar şu üzeri sertleşsin.
Çikolatalı kahveli yulafımız hazır. Ee, hem bize zamandan kazandıracak hem böyle kahvaltıda farklı bir alternatif olmuş olacak. Yulafı sevmeyenlere dahi sevdirtir gerçekten ve oldukça da tok tutan bir besin yulaf. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.